Bugün sizlerle çok merak edilen bir konuyu konuşacağız: zayıflama çayları. Peki bu çaylar gerçekten işe yarıyor mu? Hangi bitkilerden yapılır? Faydaları nelerdir? Nasıl tüketilmelidir? Ve dikkat edilmesi gereken noktalar nelerdir? Öncelikle şunu bilmeliyiz. Zayıflama çayları tek başına mucize yaratmaz. Yani sadece çay içerek zayıflamamız mümkün değil. Ama doğru çaylar, dengeli beslenme ve düzenli egzersizle birleştiğinde süreci hızlandırabilir. Ayrıca ödem atmaya, sindirimi kolaylaştırmaya ve iştah kontrolüne yardımcı olabilir. Şimdi sırasıyla bitki çaylarından bahsedelim. Yeşil çay, İçeriğindeki kateşinler sayesinde metabolizmayı hızlandırır, yağ yakımını artırır. Düzenli tüketildiğinde kilo kontrolüne destek olur, fakat fazla tüketildiğinde mideyi rahatsız edebilir. Bu nedenle günde iki ila üç fincandan fazla içmemek gerekir. Mate çayı. Mate çayı, Güney Amerika'da çok sık tüketilir, enerji verir ve uzun süre tok tutar. Özellikle diyet yaparken açlık krizlerini azaltabilir. Ancak kalp çarpıntısı yapabileceği için kontrollü içmek önemlidir. Oolong çayı. Oolong çayı da kilo vermeye yardımcıdır. Yeşil çay ile siyah çay arasında bir çeşittir. Yağ metabolizmasını hızlandırabilir, sindirim sistemine faydalıdır. Zencefil çayı. Zencefil çayında vücut ısısını artırır. Bu da daha fazla kalori yakmamızı sağlar. Sindirim sistemini rahatlatır, özellikle soğuk algınlığı dönemlerinde de tercih edilebilir. Tarçınlı çay, tatlı krizleriyle başa çıkmak isteyenler için en iyi seçeneklerden biri. Tarçınlı çay, kan şekerini dengelemeye yardımcı olur. Tatlı isteğini azaltabilir, metabolizmaya da destek olur. Kuşburnu çayı. Kuşburnu çayı bağışıklık sistemini güçlendirir, vücuttan ödem atmaya yardımcı olur. Aynı zamanda antioksidan özelliği sayesinde cildi de güzelleştirir. Rezene çayı. Şişkinlik ve hazımsızlık çekenler için birebir. Rezene çayı. Sindirimi kolaylaştırır, gazı azaltır, mideyi rahatlatır ve tok hissetmeye yardımcı olabilir. Çay karışımı tarifi. Şimdi size evde kolayca hazırlayabileceğiniz yağ yakıcı bir çay karışımı tarifi veriyorum. Bir tatlı kaşığı yeşil çay, bir çubuk tarçın, bir dilim taze zencefil, yarım limon dilimi. Tüm malzemeleri bir bardak kaynar suda beş ila altı dakika demleyin. Süzüp ılık olarak tüketin. Bu çayı günde bir ila iki defa içebilirsiniz. Dikkat edilmesi gerekenler. Zayıflama çayları tek başına kilo verdirmez. Aşırıya kaçıldığında tansiyon, kalp çarpıntısı ve mide sorunları görülebilir.
Hamileler, emziren anneler ve kronik hastalığı olanlar mutlaka doktora danışmalı. En etkili sonuç için dengeli beslenme, düzenli egzersiz, uyku düzeni şarttır. Bugün sizlerle zayıflama çaylarını konuştuk. Unutmayın, sağlıklı bir yaşam için tek bir sihirli formül yok. Ancak doğru çaylar, sağlıklı beslenme ve hareketli yaşam tarzı birleşince sonuçlar çok daha hızlı gelir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de en çok hangi çayı seviyorsunuz yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıklı günler dilerim.